Evet arkadaşlar, yanımızda bir efsane var. Suzuki, Suzuki Hayabusa. Bu üçüncü nesilmiş arkadaşlar. Rengi çok güzel. Şöyle biraz yakından baktıracağım. Her yerine yakından bakalım. Şu zincirlerine bakın. Çok güzel egzoz falan. Harika.
Bu renk olarak da tabiri caizse en cafcaflı rengi.
Evet.
Siyah rengi ve gri rengi var. Bu böyle metalik yeşil, yeşil diye geçiyor aşağı yukarı.
Şuradaki havalandırmalara bakın. Su yeşiline de benziyor.
Biraz da mat da bir e, rengi var. Aynalarını şöyle açabiliyoruz.
Abi böyle Almanya'dan gelen Mercedeslerin şeyleri olur ya, hız göstergeleri, devir göstergeleri öyle. Çalıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın yavaş, acelemiz hiç yok. Oo. Servise daha var. bin kilometre sıfır çünkü motor. Ses nedir arkadaşlar? Üzerindeyiz, düşünün. İnanılmaz. Ayna detayları. Böyle. Arka detaylar. Egzoz sesi. Ay ay ay. İnanılmaz bir şey.